Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün yanımda kuzenim var. Gene aynısı gibi dün video çektiğimiz Among Us videosu orada biraz şey oldu. Bugün de gülmeme challenge yapacağız. Bunu şimdi başlatıyoruz. O yüzden hemen videomuza geçelim. Kamerayı ortamıza alalım. Videoya geçelim.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını s- hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben on altı yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh.
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatini söküyorum gördüğünüz gibi. Sıfır çaldım daha, bak şuna bak bak. Allah. Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollar.
Ulan iki saattir
Arkadaşlar o annesini çağırdığında orası biraz komikti. Şimdi geri geçelim.
sana git dedim git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Zzzz, zzzz. Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be! Sıçmayın lan artık.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo. E, amca Bekir burada. Al baban arıyor gerizekalı. Efendim baba.
<laughs> Arkadaşlar.
Allah kahretsin seni.
Biz de gelelim ya, bize de.
O ne lan? Seninkine.
<laughs>
Kalk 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 kalk. Sağ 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 sağ. Sol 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 sol.
Sakın eller duymasın gel yanıma. Раз. Бог промедлил, а снайпы нет. Был пацан и нет пацана. Без него.
Çok güzeldi. Bence de. Bayağı güzeldi. Buna bir şey diyemiyoruz.
Neyse, devam edelim, hadi hadi.
Devam edelim. Bana para ver. Bana para. Ne oluyor lan? Ha.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye. Anne bilerek düşürmedim. Bir daha dalga geçiyor.
Arkadaşlar videoyu durdurmuştuk. Şuraya alalım kameramızı. Başlayalım.
Dur şurası gözükmüyor.
Osmanlı tarihi, hop. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.
Evet arkadaşlar az önce.
Ambulans, ambulans. Alo abi ben burada birini vurdum. Öldü abi, ne yapacağım ben çok korkuyorum.
<laughs> Tamam.
Devam devam devam.
Beyefendi sakin olun. Öldüğünden
Geriye alalım biraz.
Ambulans, ambulans. Alo abi ben burada birini vurdum. Öldü abi, ne yapacağım ben çok korkuyorum.
Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz?
Bir dakika abi. Tamam abi şimdi kesin.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi? Sütlü kahve.
Tamam lan, sen bunu istedin. Sen bunu istedin Melih. Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Bas.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Taktım sensin.
Ahey ahey ahey.
Bir gün askerde yatıyorum. Tenbaşı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor.
Arkadaşlar iki dakika bir dursun. Evet arkadaşlar, az önce bir şey değiştirmiştik. Ee, o çok kötü oldu.
Şimdiki dalganın videosunu
Aynen.
e, rastgele insanlara da bakıyoruz.
Ben hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum yani.
on birinci bölümde yirmi bin like istedik ve bir gün içinde attılar. Bir gün içinde attılar cidden. Geceye bir baktım yirmi bin olmuş, dedim ben yirmi niye istiyorum, yüz bin isteyelim.
Hemen atsınlar.
Şaka şaka, yirmi beş yeter. yirmi beş yeter. Şimdi rastgele insanları kudurtacağız. Alo. Alo.
Alo.
Ben çok gizemli bir insanım.
Hadi ya.
Alo. Ya ne kadar pis bir muhabbeti var bunların ya. Konuşmuyor. Güldüler sadece lan. Hayır komik de bir şey yapmadık yani.
Alo.
Alo.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sen isim tanıdık geliyor ya. Hidalgali. Sen isim tanıdık geliyor bana.
Benim gerçek ismim Semihi.
Senin gerçek ismin ne?
Semihi.
O ne amına?
İranlıyım ben, İran.
He sen Suriye, Suriye. Sen Esat.
Semihi.
Türkiye'de para var, iş var, karı var. Bizim ülkeye Esat çaktı bum bum.
Oğlum dur lan. Lan dur, videodayım. Videodayım, videodayım.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Tuvalette misin?
Nasıl
Ne haber?
İyi, senden ne var?
Şarkı söyler misin?
Tamam, söyleriz.
Hadi söyleyin.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka yüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi. O kadar mı kötü?
Ya canım ya.
Evet arkadaşlar, az önce bir şey olmuştu. Hemen onu hallettik, dövdük, biraz geldik. Başlattık.
Sesi güzel olsa bile bunu yapınca çok moralleri bozuluyor. Alo.
Alo.
Alo merhaba.
Alo.
Gülmeme challenge.
Yani.
Selamünaleyküm. Alo. Takıldı adam.
Alo.
Alo. Alo. Alo. Alo da demiyor. Alo.
Oyla alo.
Düşünsene seni arıyorum Furkan.
Alo.
Niye bu kadar komik geldi lan bu? Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Alo.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bayram burası
Ben de iyiyim. Adın ne?
Adam Muş.
Benim de muz.
Muz.
Evet, senin muş, benim muz. Peki bana bir muz alır mısın?
Hangi marka?
Hangi marka?
Defak doğumlu L C iki mi?
Oo, çok boş yapıyormuş ya. Kanka ben senin kadar boş yapamıyorum. Aliye.
Sayın İdeal Gali.
Kaça kadar sayayım?
Sayın sen. Bu espriyi paket et, yarın da güleceğim.
Yüzün geçmişten kalan, aşka kar yazdıran bir alaturka yüzün.
Oğlum benim yaptığım beatbox bütün şarkılara uyuyor lan. Şu. Bitti yani, bu bütün şarkılara uyuyor. Bak mesela bir tane şarkı söyle.
Bam bıdı bam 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 bıdı bam bam samsak deveci.
Hiç konuşulmuyor.
Oldu, başka söyle, değiştir.
Varsa içimde.
Arkadaşlar bundan sonra güzel bir video atacağım.
Çoğu oluyor yani, bütün çoğu şarkıya uyuyor.
Bunun aynısı on iki tane açacağım.
Abi nasılsın? Ben de iyiyim. Şarkı söyleyeceğim mi?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok cool sesim var ha.
Allah razı olsun. Yok şarkı söylemeyeceğim de bir şey soracağım.
Ee, abone olmayı da unutmayın.
Tabii abi.
Evet arkadaşlar, bu benim kuzenimin videosuydu. Ben onun misafiri olarak geldim buraya. Arkadaşlar lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci videosu bu.
İkinci videom arkadaşlar. Dün açtım videoyu.
Gülmeme challenge yaptık.
Videoyu da e, dün attım.
Kanal dün açtı.
Aynen. Dün açtım.
Dün bir tane video attı.
Çok güzel bir video attım. O yüzden like atıp abone olmayı inşallah olursunuz. Yorum, yorum da paylaşacağım bu arada. Hemen YouTube'a girip bakabilirsiniz.
on like. Niyazi. on like gelirse, on like gelirse Brawl Stars videosu çekelim mi?
O on bin like. Evet arkadaşlar.
İkimiz birlikte çekeceğiz.
E, Brawl Stars, Free Fire, Free Fire.
on like gelirse. Free Fire belki. P U B G Mobile Lite gelir. Lite gelir. P U B G Lite gelir.
Like gelir arkadaşlar ama birazcık kasabilir. O yüzden size like ve abone. Like'lar sizden, videolar benden.
Kanalı, kanalı, kuzenimin kanalı büyüdükçe daha çok gelişecek.
Evet. Evet, hemen videoya geçelim.
Nereden arıyorsun?
Biz telefondan arıyoruz.
Hayır, şehir de nere? Şehir neresi?
Ha şehir mi? Pardon.
Evet, devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz iki saattir videoyu durdurmuşuz. O yüzden devam ediyoruz.
Aa biz bize...
Bak şimdi.
Oha! İkisi de birbirine gelmiş. Şu seslere bir baksanız. İki telefondan da aradık. Birbirimize çıktık. Merhabalar, şarkı söyleyecek misin?
Bir şarkı seç, biliyorsan söyle.
Derdim olsun söyle.
Dur deneyeyim. Kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyrediyorsun. Kurban ederler kim?
Şey yaptın mı? Ders falan aldın mı hiç? Böyle ses eğitimi falan aldın mı?
Yok.
Belli. Bir moralmanımız düştü sanki.
Kanka düzgün kişiler gelmiyor.
Bak böyle videoyu çekerken hep böyle arada bir yerde böyle bir şey oluyor. Tıkanıyoruz. Ya adam akıllı kişiler açmıyor ya açanlar küfür ediyor, kapatıyor falan filan. O yüzden sıkıntı.
Moralimiz düş.
Aynen bir böyle bir düştük.
Alo.
Ya bak mesela yani. Daha demin anlatmaya çalıştığım buydu. Alo. Merhaba. Çocuk. Kanka bu ne la? Merhaba. Nasılsın? Çok yaşa.
Hep birlikte.
Az geber. Şarkı
Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar videoya like, tekrar söylüyorum. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum.
Ya ben de olurum. Bayağı atın arkadaşlar. Çok e, ben zaten istiyordum e, YouTube kanalı açmak için. O yüzden açtım böyle bir kanal. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Buradan da like atmayı, abone olmayı, like'lar sizden, videolar benden. Görüşürüz arkadaşlar.